bir Aralık Perşembe gününden herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün gerçekten çok saçma, garip bir gündü. Tüm saçmalıklar böyle üst üste geldi. Bununla birlikte sabah on bir buçuk civarında çalışmaya başlayabildim. Saatten de belli oluyordur zaten. Şu an bire geliyor saat. Ve günü on saatle kapattık. Yarın yarım off gün vereceğim için şu anki saate çok dikkat etmedim. O yüzden ona tamamlamak istedim. Peki bugün neler yaptık? Bugün türev bizi e, <laughs> türev bizi öldürdü ya. Bugün türevin geometrik neyine başladık? Türevin geometrik yorumu. Yani şu üç videoyu izledim. Şu üçüncü videoda özellikle. Hala bitmedi bu konuyla işim. Hala türevin geometrik e, neyi yorumuyla biraz işimiz var. Daha sonrasında acile geçtik. Acilden o iki tane test vardı. Onları çözdüm. Da, şu an logaritma testini görüyorsunuz. Geleceğim oraya. Daha sonrasında dil bilgisinde cümlenin ögeleri testim vardı. İki tane. Simülasyon testleri kalmıştı. Şu yok. Şuradan bir simülasyon. Şuradan da iki simülasyon. Aynen. Bu testleri temizledik. Ardından matematiğe devam etmek istedim. Yani türeve. Ama artık böyle e, devam edemeyecek duruma geldim. Yani bugün türeve devam etseydim sanırım hiçbir şey anlamazdım. O yüzden bugün türeve biraz ara verdim ve az ilerledim zaten. üç tane video ilerlemişim. Ama çok zamanımı aldı yine. Türev günün yarısını türevle geçirdik. Az ilerlememize rağmen. Daha sonrasında dedim bugünkü matematik dozumuzu aldık. Başka bir konuyla devam edelim. Buradan logaritmayı açtım yine acilden. Şuradan biraz uzaklaştırayım. Burada şeye başladık. Fonksiyonlara başladık. Fonksiyon ne fonksiyon? Ee, logaritmaya başladık. Bu logaritma konusundan başlıyor. Ve buradan kaç test çözdük? Hesaplamadım ama bayağı bir ilerledik buradan. Logaritmada. Değil mi? Aynen, bayağı bir e, logaritma testi çözmüşüz. Daha sonrasında da e, günü kapattık zaten. Onun dışında başka bir şey yapmadık. E, gün bu şekildeydi. Biraz yoruldum açıkçası. <laughs> Bilmiyorum. E, matematik biraz yordu. Türev biraz yordu. Ama içinden geçeceğiz. Yarın değil de cumartesi ve pazar için güzel planlarım var. Ve cumartesi ve pazar türevi artık bitirmek istiyorum. Zaten çok bir şey kalmadı. Şu an internet yok bu arada. Ha, bu arada şey de kesildi. Sabahtan beri internet yok. Onu da e, o saçmalıklar arasına ekleyelim. Şu an kendi internetimi kapattım videoyu çekmek için.
Öyle. Ee, onun dışında başka bir şey yok. Dediğim gibi hafta sonu türevi bitirmeyi düşünüyorum. Daha burada üç T A Y T matematik duruyor. Bundan da temizleyeceğiz türevi. Bakalım, bir de dil bilgisinde cümlenin ögeleri de bitti. Cümlenin türlerine falan geçeriz veya biraz geriye döneriz. Bir şeyler yaparız dil bilgisinde de. Bakalım, onu zaten yarın söylerim hafta sonu planını. O zaman kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.